Herkese merhaba, mutlu hafta sonu sevgili izleyiciler. Evet, ekonomiye dair her şeyi konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, gülümseyerek başlıyoruz ama maalesef haberlerimiz içinde yine gülümsenecek hiçbir şey yok. Ee, yine zam yağmuru var. İşte geçtiğimiz hafta doğalgaza, sigaraya, bir sürü ürüne, gıda ürünlerine zaten sürekli zam geliyor. Ee, şimdi de benzine yirmi altı kuruş, motorine de yirmi üç kuruş zam geldi. Artık geçerli de oldu, pompaya da yansıdı. Ee, öncelikle bu zam yağmurunu değerlendirirsek neler söylersiniz?
Şimdi e, sigaraya geldi, motorine geldi, benzine geldi, tüp gaza geldi ya da L P G'ye geldi e, ya da likit petrol gazı adına ne diyorsak hepsine geldi. Bunun yansıyacakları zaten bunun gelecekleri belliydi. Nereden belliydi? Çünkü dünyada fiyatlar yükseliyordu. Ha? Diğer taraftan e, bütçe açığı da e, rakamları bütçe uygulamalarında da otuz yedi milyar bir açık ortaya çıktı e, geçen ay itibariyle. O da iki gün evvel açıklandı.
Evet.
Bunları topladığınız zaman Ankara'nın bu dünyadaki e, ekonomik gelişmelere karşı, enflasyona karşı, zamlara karşı bir hazırlığının olmadığını görüyoruz. Yani stok rezervlerinin olmadığını görüyoruz. Bu olmadığı için mecburen yansıtıyorlar. Eğer bütçede bir marj olabilseydi, ki bütçeyi dibine kadar kullanmışlar, e, marj olabilseydi belki bir süre daha özellikle Ö T V'den dolayı e, indirimli fiyatlar devam eder, enflasyonun etkisi olmaz. Şimdi enflasyonun etkisi bunun çok büyük olacak. Çünkü petrol olmayan hiçbir ürün yok. Taşımacılıktan işte kullandığımız poşetlere kadar, ısıt, e, pişirdiğimiz yemeklere kadar her şey petrolle. Dolayısıyla petrolün fiyatları önümüzdeki günlerde yükselmeye devam ettiği sürece zamlar gelmeye devam edecek. Daha yeteri kadar da bence yansıtılmadı. Daha bunlar e, Türkiye'de daha büyük bir e, maalesef fiyat artışlarına neden olacak gibi duruyor. Hep diyoruz yani bütçeyi yeteri kadar güzel kullanamadıkları için ve hatta çok kötü kullandıkları için e, bütçe delik deşik olunca, olunca üstten ne koyarsan alttan akıp gidiyor. Yani tutmuyor hiçbir şey.
Evet.
Dolayısıyla tutsa e, zaten stratejik rezervimiz olacak. Bunlar olmadığı için de maalesef enflasyon yükselmeye devam ediyor. İnsanlarımız fakirleşmeye devam ediyor. Ha, bütün dünyada da artıyor ama Türkiye'de iki, e, beş kat fazla artıyor.
Evet.
Yani enflasyon ne belli. Herkeste enflasyon dört buçuk beşlerde, beş buçuklarda, bizde on dokuzlarda. Şimdi bu zamların bir başka sıkıntısı daha var.
Evet.
Ekim ayında e, bu pandemiden dolayı ani zıplamalar vardı. Bir sonraki aylar ya da bir sonraki sene geldiği zaman bu zıplamalar olmayacak, görülmeyecek diyorduk. Ekim ayı enflasyonu yüzde iki nokta on üçü geçen sene. Diyor ki bu sene işte bir buçuk iki civarında açıklanır. Gerçekte zamlar daha yüksek de bir buçuk iki civarında açıklanır diyorduk. Şimdi bu ikinin üzerinde yansıyacak gibi duruyor. Hele bu petrol, gaz e, vesaire bunların e, getireceği zamlar yüzde ikinin üzerinde. Çünkü petroldeki zam bildiğim kadarıyla yüzde üç nokta on altı olması lazım. E, zaten e, tüp gaza yüzde on beş gelmişti ya da L P G yüzde on beş doğalgaza gelmişti.
Evet.
E, sigaralar da yine epey bir yükseldi. Dolayısıyla e, bu ay enflasyonun ikinin altında gelmesi şu an mümkün değil. Bu kesinleşmiş durumda.
Evet.
Açıklanırsa külliyen yalan olacak. Ha, gerçek halka yansıyan ne olur? yüzde dördün üzerinde olur gibi duruyor şu an. üç nokta sekiz ile dört nokta iki arasında bir rakam olacak gibi duruyor.
Evet.
Yani E N A grupta muhtemelen öyle bir rakam açıklayacak gibi duruyor.
Evet. Kış hep zor geçeceğiz diyoruz da bu rakamlar geldikçe kışın daha ne kadar zor geçeceği her gün biraz daha netleşiyor maalesef. Peki e, biz enflasyondan bahsediyoruz, geçinememekten bahsediyoruz. İşte bir sürü önümüzde e, kötü giden rakamlar varken bir taraftan da Kanal İstanbul yeniden tartışılmaya başlandı. Ne dersiniz? Yani böyle bir ekonomik durumda gerçekten Kanal İstanbul'un tartışılma zamanı mıdır? Eğer yapılırsa bunun enflasyonist baskısı ne olur? Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, Kanal İstanbul'u yine yap işlet devlet de yapacaklar. Tamam mı? Yap işlet de yapacaklar. Yap işlet de Türkiye'nin sırtına çok büyük kambur binecek. Nasıl binecek? İşte köprülerin maliyeti diyoruz ki işte bir buçuk iki milyar dolar civarında en büyüğünün. Ama verilen geçiş garantileri çok yüksek. Ve o geçiş garantileri e, verilen garantilerle iki, iki milyar dolarlık bir iş yaklaşık on milyar dolara ihale ediliyor. Şimdi bun, bunlar yapıldığı sürece bizim bundan altından kalkmamız mümkün değil. Enflasyon baskısı devam edecek. Kaynak bulmakla da çok büyük zorluklar çekeceğiz maalesef. Onun için Kanal İstanbul gelecek on yılı, Türkiye'nin on yılını enflasyon açısından ve bütçe açıkları açısından ipotek altına almış olacak. Çok ciddi yanlış. Çünkü bunun kaynağı yok. İçeride bir tasarruf yapman lazım. Kaynak oluşturman lazım ki bunu yapabilesin. E şimdi bu var mı? Yok. Bu olmayınca nereden bulacaksın kaynağı? Dışarıdan bulman lazım. Yani dışarıdan bulduğun kaynağı da ihale bedelini üç dört katını yaptığın için Türkiye'nin on on beş senesini ipotek altına alacak. Yani sırf kanal kısmını desen, diğer çevresini vesaire desen e, bunun maliyeti otuz sekiz kırk milyar dolar. Bunu sekiz ile çarpsan üç yüz üç yüz elli milyar dolar para eder maliyeti. Bunu nereden sağlayacak Türkiye? Sağlayacağı bir yer söyleyeyim bana, var mı? Yok.
Maalesef.
Bugün bütçeyi finanse edemez ki.
Kaynaktan bizim bildiğimiz yok.
Bizim bildiğimiz yok. Yok zaten. Yani bizim bildiğimiz yok.
Evet.
Bunu, şu, eğer bir kaynak olsa şu an bu zamlar gelmez.
Hı hı.
Ha, bütçe açığı vermezsin. E şimdi sürekli bütçede uygulama açıkları veriyorsun. Bugün bile uygulama açıkları verirken e, iki yüz elli üç yüz milyar dolar e, milyar T L'yi nereden bulacaksın? Ya da otuz sekiz kırk milyar doları nereden bulacaksın? Yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla bu önümüzdeki on yılda da Türkiye'nin on yılında enflasyon olarak ipotek altına almış olacak. Bu çok yanlış bir karar. Yanlışla da ısrar ediyorlar. Genel ekonominin yönetiminde yaptıkları yanlışları aynen şimdi devam ettiriyorlar maalesef. Ve bunu niye görmediklerine ben şaşırıyorum. Gerçekten şaşkınım yani. Yani kendi ayaklarını nasıl...
Seçim yatırımı, seçim yatırımı değil mi?
Ya rahmetli Demirel, Ya, yani anlaşılır bir şey değil. Tamam mı? Hani rahmetli Demirel'in çok güzel bir lafı vardı. Tencere adamı götürür diye. Ben de diyorum ki şu an hükümet kendi ayağına kurşun sıkıyor. Niye bunu yaptığını anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Çünkü tencere boşaldığı zaman insanlar artık işte bekaymış bilmem neymiş ona bakmaz. Şu an tencere boş. Nasıl yapacağız bunu? Neyle dolduracağız? Doldurma şansı yok. Dolayısıyla çok ciddi sıkıntı var. Çünkü enflasyonist baskı devam ediyor. Halk fakirleşmeye devam ediyor. Halk buna ne kadar dayanır? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama çok mümkün değil çünkü dışarıdan da enflasyonist baskı geliyor. Yani niye bunu görmek istemiyorlar? Nasıl görmüyorlar? Hayret ediyorum. Ya şaşkınım yani.
Evet. Sirkçe Köşk'te yaşanınca aşağısı çok fazla net görünmüyor galiba.
Maalesef yani önümüzdeki günleri göremiyoruz. Çünkü bu önümüzdeki günlerde diyoruz ki dünyada L P G fiyatları, yani e, likit petrol gazı fiyatları ya da doğal gaz fiyatları artık akaryakıt fiyatları yükselecek.
Evet.
Bu gel, yükseldiği zaman zaten dünyada her şeyin fiyatı yükseliyor. Bakın dünyanın en gelişmiş ekonomileri Çin, Amerika, işte İngiltere, Orta Avrupa. Şimdi buna çare arıyor.
Hı hı.
Ama herkes bütçe açığını finanse etmeye çalışıyor. Mini, minimize etmeye çalışıyor. E, bütçesini açıklamaya, bilakis artı ver, e, verdirmeye çalışıyor. Biz de açlıkla açmaya çalışıyoruz. Açık verdikçe daha büyük açık vermeye çalışıyoruz. Kimse bizim gibi böyle abuk subuk e, taşa toprağa yatırım yapmıyor. Herkes bugünü, bu pandemi dönemini bir sene, iki sene, üç sene, belki beş sene sürecek, halkını sıkmadan götürmeye çalışıyor.
Evet.
Biz de şimdi her şeyi halktan istiyoruz. E, halka verecek parası kalmadı halkın. Yani bir e, toplumun düşünsene yüzde altmış beşi asgari ücrete geçinirse bundan nasıl vergi alacaksın? Nasıl vergi toplayacaksın, finanse edeceksin ekonomiyi? Mümkün değil.
Doğru.
Dolayısıyla biz üretime yatırım yerine böyle otuz yılda kırk yılda geri dönecek yere yatırım yaptığımız sürece sırtımız yerden kalkmaz. Enflasyon alır başını gider. Hep diyoruz ki gıdada çok ciddi sıkıntılar olacak, gıdada çok ciddi sıkıntılar olacak. E şimdi başladı. Nasıl yapacağız şimdi?
Evet.
Nasıl finanse edeceğiz? Maalesef sıkıntı büyük. Yani bunu neden görmek isterseniz bunun karşısında Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Euro, altın, aklına ne geliyorsa bütün para birimleri bunun karşısında maalesef e, bizim paramız karşısında değer kazanacak.
Evet.
Böyle bir sıkıntı var. Hani geçen gün Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği bir laf vardı.
Evet.
Son derece yanlış bir laf. Efendim bütün para birimleri değer kaybediyor. İyi de günde yüzde bir buçuk değer kaybeden başka bir para birimi göster bana. Var mı dünyada? Zambiya'nın bile para birimi böyle değer kaybetmiyor. Yani bir de böyle aklımızda dalga geçer gibi açıklamalar yapıyorlar. Bu daha da kötü yani. Anlatabiliyor muyum?
Rakamlar ortada zaten.
Evet.
Dolar bugün sekiz doksan sekiz yani hani nasıl değer kaybediyor, hangi para birimi değer kazanıyor zaten ortada görünüyor. Peki ben çok teşekkür ediyorum size. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Rica ederim. Görüş, görüşmek üzere. Hoşça kalın.